Tell Kim.
ยาดม
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuz B T S ile ilgili olacak. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Big Hit Entertainment, B T S'in ara vereceğini ve tatil yapacağını bir makale ile duyurdu. Makalede B T S'in B T S Permission to Dance on Stage La ve iki bin yirmi bir Jingle Ball Tour adlı resmi etkinliklerini tamamladıktan sonra, iki bin on dokuzdaki ilk etkinliklerinden bu yana ikinci bir resmi uzun süreli dinlenmeyi planladığını size bildirmek isteriz. B T S, Covid on dokuz durumunun ortasında iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde hayranlarla etkileşim kurmak için aktif kaldı ve kendilerini en iyi küresel sanatçılar olarak pekiştirmek için göz kamaştırıcı sonuçlar elde etti. Bu dinlenme süresi, kendilerini yorulmadan faaliyetlerine adamış B T S üyelerine, yeniden ilham alma ve yaratıcı enerjiyle yeniden şarj olma şansı verecek. Ayrıca çıkışlarından bu yana ilk kez tatil sezonunu aileleriyle birlikte geçirecekler. Dinlenme dönemlerinde kısa bir sürede olsa sadece kendilerine konsantre olurken, sıradan ve özgür, günlük yaşamlarının tadını çıkarma ihtiyacını bir kez daha dikkate almanızı rica ederiz. B T S, konser için hazırlanmaya ve yeni bir bölümün başlangıcını işaret edecek yeni albümün yayınlanmasına odaklanacak. Seul'deki hayranlarla yüz yüze iletişim kurmak ve bağlantı kurmak için önümüzdeki Mart ayında bir konsere hazırlanıyorlar. B T S için tezahürat yapmaya devam eden tüm hayranlara en derin şükranlarımızı sunmak istiyoruz ve onlar yeniden şarj olduktan sonra en iyi, en sağlıklı halleri olarak geri dönecekler. Böylece hayranlardan tüm sevgiyi geri alabilecekler. Teşekkürler, yazıyordu. İnşallah bu ara B T S için çok iyi olur. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda yer vermeyi unutmayın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a slurpee. Snow cone chili, get it free like.